Üstadım altmış yıldan bahsediyoruz.
Evet.
Mahzuni Şerif diyoruz ve Aşık Mahzuni Şerif diyoruz. Şimdi aşıklar böyle e, ne derler, usta çırak ilişkisi içinde filan genellikle yetişirler. E, işte bulundukları coğrafyayı karış karış gezerler. Sizde nasıl oldu? Bu maceradan kısaca başlayalım.
Şimdi Mahzuni'den başlayalım biz. İşte Anadolu'da geleneksel bir kalıp vardır. Bu niler, iyiler devamlı bir şeye aitliktir.
Evet.
Mahzun kökünde, yani ismimin kökünde hüzün ehli, bir de suçsuz mahzun geçer. Ancak Anadolu aşık geleneğinde dediğiniz gibi bir pir, bir bade, bir rüya alemi vardır.
Hı hı.
Usta çırak o ikinci sırada. Ancak ben itiraf etmeliyim ki rüyada bulduğum trilyonlarca paranı on kuruşunu açıkta harcayamadım. Yani rüyanın hiçbir gerçeğine itibar etmedim. Bu bir inanç olayıdır. Bu kültürel bir vakadır. Bu babadan, dededen babaya, babadan evlada geçen çok köklü bir Anadolu kültürüdür. Ben o kültürden bir bulgur tanesiyim. Bunu böyle ifade etmek istiyorum. Ancak ustalarım olmadı da değil. Ama hepsi fiziki görünümleriyle, maddi varlıklarıyla gerçekten ustalarımdır. Mesela Aşık Davut Sulari benim bir ustamdır. Aşık Veysel, yirmi yıl kadar beraber yaşadığım, oturduğum, kalktığım, gezdiğim, ışığından ışıklandığım çok değerli bir abim, hocam. Ali İzzet Özkan, Aşık Dursun Cevlani, bunlar benim ustalarımdır.
Evet.
Hepsinden önce benim amcam Aşık Fezali ilk sazı öğreten benim ustamdır. Bu öz amcam benim, evet.
Amcanızdan mı öğrendiniz?
Benim hocam odur. Ama bu usta pire yüklenmiş bir usta değildir. Yani şeye, rüyaya yüklenmiş bir usta değildir.
Badeli değil yani.
Badeli falan değil. Ben bade made içmedim. <laughs> Ben badeyi dedim, çalışan insanların alın terinden dökülen her bade benim aşk ilacım olmuştur. İksirim olmuştur. Özellikle Anadolu halkı döktüğü her terde Mahzuni yaratmıştır. Ben onların badesinde doğmuş bir bir noktacık şeyim, damlayım. Öyle görüyorum kendimi. Şimdi deryalaştıysam, şimdi beni halk ite ite işte devrin pir sultanı falan payesine aktarıyorlarsa bu beni yaratan halkın kendi deryalığındandır. Onun önünde bir daha saygıyla eğiliyorum ben.
Eyvallah. Evet. E, Mahzuni Şerif'in tabii ne diyelim birkaç kuşak da değil, hatta beş yüz yıl öncesinden bir başka Mahzuni var değil mi?
Evet. Asıl Mahzuni Süleyman Mahzuni aynı kökten geliriz. O da Türkmen aşiretinin Karadonlu Aşiretinden, evet. Türkmen'in Karadonlu aşiretinden Süleyman Mahzuni. O da benim seceremde büyük yer alan, bugün tarihimizde çok ünlü bir Türk filozof ozanıdır. O da benim secereme ait bir insandır. Asıl büyük Mahzuni'yi ben ondan esinlenerek vurmuş babam benim adıma.
Evet. Sizin e, <coughs> belki de diğer aşıklardan işte o, ya da saydığınız hocalardan ayrıldığınız çok önemli bir taraf var. Belki onlar da zaman zaman bu konulara girdiler ama mesela yuh soyanlara diyorsunuz.
Evet.
E, kardeşliği vurguluyorsunuz, emeği vurguluyorsunuz. E, toplumsal bir çeşni var şiirlerinizde, türkülerinizde. E, bu, bu nasıl oldu? Hep böyle miydi? Baştan beri böyle mi devam ettiniz?
Şimdi sevgili Çobanoğlu, bir şeyi gerçek söylemek gerekiyor. <clears throat> Ben benden önceki kuşakta ne şiş yansın ne kebap yansın diyen ozanlar da çıkmıştır.
Evet.
Ancak ben ya şiş yansın ya kebap yansın diye ayak diretenlerdenim. Yani <clears throat> evet, bir halk ozanı birine çok, bir taraftan çok seviliyorsa ondan şüphe etmek gerekir.
Yani ikisinden birisi <laughs> yansın.
Yani bir halk ozanı kendi halkında halkı yerini, soyanını, halkı ezenini de seviyorsa, o yahut onlar onu seviyorsa o halk ozanından ben kendi adıma söylüyorum, şüphe ederim. Yani her taraf halk ozanını seviyorsa ben o, öyle bir türün ozanı olmak istemiyorum. Mutlaka birilerine ters olmalıdır halk ozanı. Mesela hırsıza, soyguncuya, namussuza, vicdansıza. Ben o türden bir ozanım. Şimdiye kadar da verilerimde hep bunu gördünüz. Ancak bunun yanında felsefeye çok inanmış, barışa, sevgiye çok dayanmış bir halk ozanıyım. Mesela benim geçmişimde aşıklar ustalığımı yapmış ama birebir ustalığımı yapmayanlar da benim ustalarımdır. Yunus gibi, Pir Sultan gibi.
Evet. Yani manevi ustalarınız.
Tabii ben turaplığın en yücesini Yunus'tan aldım. Mesela bende bir ben vardır, benden içeri derken bende de vardır bir ben. Ben Mahzuni vardır, benden içeri. Türküler öyle güzel şahitlerdir ki ben bunu halkıma şimdi buradan söylemek istiyorum. <clears throat> Dünün en büyük şahitleri gelenekteki olan türkülerimizdir. Türkü gün olmuştur, Dadaloğlu'nda, Pir Sultan'da, Köroğlu'nda bir kavga olmuştur. Bir baş tutu olmuştur. Öyle durmuştur türküler onda. Bir Yunus gelmiş, felsefe olmuş, divan olmuştur. Fuzuli gelmiş, ruha inmiş, turaplığı işlemiş. Efendim bir Karacaoğlan olmuş, lirizmin en zirvesinde oynamış türküler. Ama bir Mahzuni'de hem kavga olmuş, hem ağıt olmuş, hem dövüş olmuş, hem türkü olmuş.
Evet.
Ben de bunun hepsi vardır. Hani dinim gibi benim. Ben çünkü dört dinin dördüne de inandığım için dört dinli Mahzuni de derler bana. <laughs> Türküler de öyle bana yani. <laughs> <laughs> Vallahi.
Yani bütün bu ustalardan birer yön adeta tevarüs ettiniz.
Hepsinden aldım ben. Yani bende Aşık Veysellik bulabilirsiniz. Çünkü onun toprağa inancı bende de inanç. Ondaki sevgi olan, tabiata, doğaya olan saygı bende de vardır. Bir Davut Sulari bulursunuz bende, o yaylaları görürsünüz. Ki uzun havalarımda bunu göstereceğim ileride de. Ben sisteme zaman zaman kafa tutmuşumdur. Onun da faturasını çok ödedim bildiğiniz gibi. Bunda da Dadaloğlu'ya olan inancım, Köroğlu'ya olan inancım. İşte hatta Pir Sultan benim seceremde en büyük yer alan, göbek bağım olan büyük bir yüceliktir. O da Oğuçanlı, o da Karahanlı, Karadonlu aşiretine mensuptur. Ki bunlar hep beni etkilemiştir. Yani bir Mahsuni pişip de ortaya çıkarken şak diye babasından anasından düşmüş bir Mahsuni görmüyorum ben. Koca bir halkın tarihi yoğrula yoğrula bizim gibi minik minik değerler yaratmış. Ben istiyorum ki şimdi ona da Anadolu'da geleneksel bir kalıp vardır.
Ya sahip çıksınlar.
Bu niler, iyiler devamlı bir şeye aitliktir.
Evet.
Mahzun kökünde, yani ismimin kökünde hüzün ehli, bir de suçsuz mahzun geçer. Ancak Anadolu aşık geleneğinde dediğiniz gibi bir pir, bir bade, bir rüya alemi vardır.
Hı hı.
Usta çırak o ikinci sırada. Ancak ben itiraf etmeliyim ki rüyada bulduğum trilyonlarca paranı on kuruşunu açıkta harcayamadım. Yani rüyanın hiçbir gerçeğine itibar etmedim. Bu bir inanç olayıdır. Bu kültürel bir vakadır. Bu babadan, dededen babaya, babadan evlada geçen çok köklü bir Anadolu kültürüdür. Ben o kültürden bir bulgur tanesiyim. Bunu böyle ifade etmek istiyorum. Ancak ustalarım olmadı da değil. Ama hepsi fiziki görünümleriyle, maddi varlıklarıyla gerçekten ustalarımdır. Mesela Aşık Davut Sulari benim bir ustamdır. Aşık Veysel, yirmi yıl kadar beraber yaşadığım, oturduğum, kalktığım, gezdiğim, ışığından ışıklandığım çok değerli bir abim, hocam. Ali İzzet Özkan, Aşık Dursun Cevlani, bunlar benim ustalarımdır.
Evet.
Hepsinden önce benim amcam Aşık Fezali ilk sazı öğreten benim ustamdır. Bu öz amcam benim, evet.
Amcanızdan mı öğrendiniz?
Benim hocam odur. Ama bu usta pire yüklenmiş bir usta değildir. Yani şeye, rüyaya yüklenmiş bir usta değildir.
Badeli değil yani.
Badeli falan değil. Ben bade made içmedim. <laughs> Ben badeyi dedim, çalışan insanların alın terinden dökülen her bade benim Aşk ilacım olmuştur, iksirim olmuştur. Özellikle Anadolu halkı döktüğü her terde Mahzuni yaratmıştır. Ben onların badesinde doğmuş bir, bir noktacık şeyim, e, damlayım. Öyle görüyorum kendimi. Şimdi deryalaştıysam, şimdi beni halk ite ite işte devrin pir sultanı falan payesine aktarıyorlarsa bu beni yaratan halkın kendi deryalığındandır. Onun önünde bir daha saygıyla eğiliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.